Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Biliyorsunuz ki TÜRKİYE'YE döndük. Annem Kocaeli'de yaşıyor ve onu daha sonra ziyaret edeceğimizi söylemiştik ama sürpriz yaptık.
Şimdi kayınvalidesine geldik. Sadece mangolar, Afrika'dan hediyeler getirdi. Sıra burada. Evet. Koşma, koşma. Sakin ol.
Ya yukarıdan basıyorum ya, açılmıyor. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm hanım.
Hadi.
Özledin mi? Ne özledim?
Ben bile şimdiden özledim seni.
Aa, anne.
Geldim. Sağ ol, siz iyisiniz.
İyi, çok şükür. Vallahi biz de sizleri çok özledik yani.
<laughs> Anne mangolarını al hadi.
Vallahi arabada mangal
Siz geldiniz ya, mango bir şey lazım değil.
Hadi. Hadi çıkalım.
Kapı açık. Basıyorum basıyorum diyorum ki zil çalıyor ama diyorum ki Allah Allah diyorum.
Annemin otomatiği bozulmuş. Haldır uldur aşağı koştura koştura geldi.
İndim aşağı.
Evet. Anne evine geldiğim gibi ilk yapacağım şey ne? Evet, gösteriyorum.
Siz de iyisiniz.
Anne yemeği. Et.
Yo, dolapta tencere de ben ona başladım.
Annemin tas kebabı. Bilen bilir. Tas kebabını ve pilav. Ay. Özledim anamın yemeklerini.
Özledin mi?
Özledim. Afiyet olsun.
Yarın ben gelmeyeceğim. Bir öğlece döneceğiz.
Özledim mi kayınvalidenin yemeğini?
Gece geçinmiştik, uyuklayarak bir yandan da böyle tadını çıkarak yemek yedim Muhammed. Dünyanın neresinde olursanız olun en çok özlenilen şey anne yemeği oluyor. Hava değişiminden dolayı biraz şifayı kapmıştık. Şu anda da çok rahatsızız ikimiz de. Bayağı grip olduk.
Arkadaşlar, Bissau'dan getirdiğimiz Mango di Faca adı. Bu e, biraz daha ekşili, olgunlaştığında da çok tatlı olan bir mango çeşidi. Anneme getirdik. Onun için kesiyoruz. Birazdan anneme tadım yaptıracağız. Bu şekilde ince kesmeye çalışıyorum ama biraz ziyan ediyor olabilirim. Ee, fazla olgunlaşmamışları seçtik ki seyahat sırasında kötü olmasın. Çoğunluğu bozuldu. Çoğunluğu ezildi. Artık sağ kalanları kurtarabildiklerimizi aileme getirdik.
Birçok şey getirdik ama bazıları bozuldu, bazıları kırıldı derken bir de kilogram sınırımız vardı. İstediğimiz kadar şey koyamadık. Yani elimizden geldiğince bazı şeyleri ulaştırabildik. Aynı şekilde ablama ve abime de getirdik. Onlara da teslim ettik. O kısımları çekmedim. Ee, bu şekilde annemi denettirirken çekmek istedim. Mangoları tam olgunlaşmamış almıştık ama gene de bavulda ezilmişler ve çürümüşlerdi ezilen kısımlarında. Ee, o yüzden bu mango çeşidinden sadece bir tanesi sağlam kalmıştı ve onu da anneme tattırdım. Diğer kimseye veremedim. Ee, abim olsun ablam olsun ileride Afrika'ya geldiklerinde direkt orada denettirmek isterim. Umarım öyle bir şey gerçekleşir. Çünkü her şey biliyorsunuz ki yerinde güzel oluyor.
Gene biraz tatlı olur için.
Aynen, içine doğru tatlı oluyor. Çok olgunlaşmayı seven, aşırı tatlı sulu olan bir mango çeşidi bu. Ama bu yeşil halindeyken benim sevdiğim o mayhoşluğu ve tatlılığı oluyor. Bu şekilde daha çok seviyorum yemeği ben. Annem de ekşi...
İstersen ben keseyim mangonu.
Aynen, dilimlemesini sana vereceğim şimdi. Aşkım. Bakayım bir. Bu kadardan bir şey olmaz herhalde.
Onu çıkarma, bana bırak onu.
Şimdi
Evden çıkarken pijama poşetimizi unuttuğumuz için annemin evinde kalan, obezite zamanından kalan pijamamı eşime verdim. Nasıl duruyor görüyorsunuz onda da. elli derece sıcaktan sonra Türkiye bize çok soğuk geldi valla.
Şimdi Sergio.
Şimdi mango kesimini yapacağız. Ee, biliyorsunuz mangonun kabuğu içinde. Şimdi bunu tersten kesmeye çalıştığımız zaman bu sefer ne oluyor? Mangonun düzeni bozuluyor. O yüzden ilk baştan alacağız. Kabuğu değmeden alacağız böyle. Kestik bu şekilde. Kabuğu bu şekilde alıyoruz. Hem yenilmesi daha kolay olur. Aynı şekilde. Tabi isterseniz de buradan başlayıp sona kadar kesebilirsiniz tabii ki de. Ama sadece tabi yenilmesi daha kolay olsun diye kaşık mı çatal mı ne deniliyordu o?
Çatalla.
Ha tabii.
Evet, Sergio'nun bir özelliğinden size bahsedeyim. dokuz yıldır Türkiye'de olmasına rağmen çatal ve kaşığı, yani sadece bunu oturtamıyor. Kaşık dediğimde çatal veriyor, çatal dediğimde kaşık veriyor. Onun dışında Türkçe mükemmel.
Gerçekten benim bile bilmediğim en zor Türkçe kelimeleri biliyor ama çatalla kaşık asla oturmuyor.
Çok güzel dilimledin.
Böyle. Ama tabii kişi ister buradan alıyor, yavaş yavaş tatlı niyetine yer.
Bu çekirdeği de anlat.
Şimdi genelde mango severler bilirler bunları. Şimdi bu mangoları kestikten sonra biliyorsunuz ki kabuğu kalıyor. O ve o kabukların zaten mangonun olgunlaşması kabuktan başlayıp dışa doğru saçılıyor deniliyor. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi <laughs> açılışı yapıyoruz.
Afiyet olsun.
Gördüğünüz üzere yumuşak.
<laughs>
Çok güzel.
Genelde çekirdek için böyle kavga ediyor kardeşleri, abileri, ablaları. Hani ben yiyeyim. Yani buradan çok şurası değerli onlar için.
O değil de bir saniye.
Ne oldu?
Sehpaya getirecek bana.
Tabii sehpa olmadan
Sehpanın ayağı bu yana çevireyim.
sunum olmaz. Kusura bakmayın.
Aynı kavun gibi değil mi? Kabak gibi rengi.
Evet. Şimdi anne sana bir soğudan beri taşıdık getirdik. Bak bakalım nasıl. Ekşili, mayoşlu.
Ekşi bu.
Bak tam sevdiğin gibi değil mi?
Hı hı, çok güzel.
Çok güzel, afiyet olsun.
Olmuşunu ben sevmem.
<laughs> Tatlı meyveleri annem sevmiyor. Daha çok mayhoş seviyor. Hoşuna gitti.
E siz de yiyin, burada bayağı var. Çok var.
Afiyet olsun anacığım.
Anne biz bunun hani tanelercesine yemişiz biz.
Ben böyle çok mu yediniz?
Evet, biz çok yedik oradayken.
Çok yedik.
Her akşam annesiyle babasıyla
Gördüm ben. Getiriyor annem baban Esra'ya evet.
bahçede her akşam böyle bir de esiyor ya. Yaz sıcağının estiğini düşün, akşam hep birlikte böyle mango yiyorduk.
Olabilir.
Çok güzel oluyordu. Şimdi sıra sende.
Ben her meyveyi böyle ekşi bir şey severim. Çok olmuş sevmem.
Bir de biz tam meyvelerin başladığı döneme denk geldik. Ama tabii Esra için daha iyi oldu. Çünkü ilk kez Afrika gidiyor ya. Bazı meyveler görsün, oranın havasını görsün diye.
Bunlar sizin ağaç mı?
Hayır. Bizim ağaçtan çıkan asal yağmur yağmaya başladığı zamanlarda olgunlaşır.
Böyle abinlere küçücük meyve diyorum. Siz de yiyin, siz de yiyin. Ben yiyorum, siz bakıyorsunuz. Annem şu an öyle.
Bak ne güzel kocaman.
Annemden tam not aldı. Bissau'nun mangoları.
Anne şimdi ben bir şey merak ettim. Şimdi baktığımız zaman bu marketin ismi neydi ya?
File.
Hiç
File.
Reklam oldu.
alakası yok bu meyveyle.
Ha, tam onu soracaktım. Kokusu bile yoktu değil mi?
<laughs> Bunun kokusu var değil mi?
Var, bundan yerken bir reya var. Bir koku var. Yani değişik.
Oh, bal şeker olsun.
<laughs> Annem sonunda mutlu.
Ayaklarınıza, ellerinize sağlık.
Mango diye diye mangoya kavuştu.
Dur Mehmet.
Esra mı seçti?
Şimdi getirdiğimiz hediyelere bakıyoruz.
Esra bazı şeylerde seçimime yardımcı oldu. Ama beğendim de çok şükür.
Bilekliklere, işte arkadaşıma, ablamlara, ailesine, anneme, güzel anacığıma, ondan sonra abimlere, eşine, çocuğuna aldığımız hediyeleri ayarlıyoruz. Burada kayınpederimin ve kayınvalidemin anneme gönderdiği hediyeler var. İşte etek, elbise, başörtüsüyle, bu da aynı şekilde. Bu biraz bayağı kültürel bir <laughs> renk böyle elbise. Hepsi geleneksel bayramlarda, özel günlerde giydikleri elbiseler. Anneciğim,
Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, düşünmüşler. Çok teşekkür ediyorum.
beğendin mi?
Beğendim, beğendim. Yıkarım onları ben. Giyerim. Zaten kapalı, uzun kollu. Ben öyle istiyordum.
Tamam.
Düşünmeleri yeter. Sağ olsunlar.
<laughs> Mutlu olmana sevindim. Evet arkadaşlar, şimdi e, ablamla eniştemin e, kafesi açıldı biz Afrika'dayken. E, gelememiştik. Oraya ziyarete gidiyoruz eşimle. Bakalım sizlere de göstereceğiz. Evet, şimdi geldik. Eniştem var dükkanda, ablam yok sanırım. Bakalım.
Selamünaleyküm.
Selamlar.
Oo, hoş geldiniz, hoş
Ya, hoş bulduk.
YouTube, YouTube'a izin
Nasılsın?
geldiniz.
var mı? <laughs> Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ne yapıyorsunuz?
Çok güzel olmuş.
İyi, çok şükür.
Ne güzel bu şıklık ya.
Teşekkürler.
Aa.
Evet, biz Afrika'dayken dükkan açılmıştı. Ee, gelmek şu anda nasip oldu ve çok güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Siz de yolunuz düşerse bizden selam söylerseniz indirim konusunda yardımcı olurlar.
<laughs> Gördüğünüzde güzeller güzeli ablam. <laughs> Kolay gelsin. Teşekkürler. Bunlar da tatlış yeğenleri.
Bir yeğenim daha var, abimin kızı. Abim ve eşi eksikti o gün. Ee, onlarla görüşememiştim. Gerçekten ailemi ve onlarla kahvaltı yapmayı çok özlemişim.
Şöyle kahvaltımızı hazırladık. Börek çeşitlerimiz.
Öyle olmaz. Çok fazla geçirme, hadi gel. Ay.
YouTube'a el salla.
Ne var ya?
Şu boşnak böreği.
Bu kıymalı
Onu dene. Onu dene.
İçinde ne var onu merak ettim.
Kıyma. Nasıl?
O boşnak böreği.
Hmm, çok güzel ama.
Bunlar patatesli peynirli var.
Beğendin mi?
Bu korbu.
O kol böreği, evet.
Hmm.
Kıymalı.
Güzel de ben buraya kilo almaya geldim.
O nasıl?
Hmm.
<laughs> Afiyet olsun.
Evet.
Seslensene.
Bade? Bade beni gördü, bir geri geri vites alıyordu, dedim Allah. Evet, tanıyamadım. Bir bu kara kara şey niye kim dükkan?
Bade birazcık Muhammed'den korkuyor. Alıştıktan sonra ama ondan hiç ayrılmıyor. Aşkım. Aa.
Ben kalan börekleri atmıyorum.
Aa.
Bana bakmak mı istemiyor?
Almadım. Ben dedim ben çıkarmam şöyle getireceğim bunu.
<laughs>
Boşnak ve talaş böreği de denedik şu anda. İlk kez denemiş oldum. Gayet tadı çok güzel. Ben çok beğendim. Ki zaten onun tadını bilenler bilir. Bilmeyenler şu anda bunlar ne anlatıyor diye merak etmiştir. Onun tadına bakınca anlayacaktır mutlaka. Gayet çok güzel demek isterim. Vallahi gayet güzel oldu. Bu kadar güzel yapacağını hiç beklemiyordum. Vallahi beklentimin şu anda yani şu anda top seviyesinde oldu. Yediğim her şey güzel. Vallahi devam. Hmm.
Ee, Muhammed ilk defa boşnak böreği denedi. Bir de talaş böreği denedi. Bu şekilde. Çeşitleri çok güzel.
Pişiriyor, kendi pişiriyor bunları.
Daha sonra çocuklarla vakit geçirdik. Saat çok geç olmadan da İstanbul'a yola koyulduk. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki tanışma videosu olacak. Hoşça kalın.